Toplantımızın gündemi çok fazla toplanmamız.
Kesinlikle.
Bu son toplantımız olacak, söz. 14. toplantıya geldiğimizde bizi ne durdurdu? Adayı belirlememiz gerek artık. Kim olsun?
Ben olayım mı? Ha? Geçen siyahlara laf ettim. Avrupalı dostlarım çok hoşuna gitti.
Ben de aday olabilirim. Toroslar'da bana Yörük Ahmet, Güneydoğu'da Serok Ahmet derler.
Avrupa'da ne derler? O önemli.
Barok Ahmet.
Yeter artık, bitirelim şu işi.
Ya geç oldu. Adayı dışarıdan mı söylesek?
Hayır, aday içimizde. Hissediyorum.
Ben hemen geliyorum.
Buyurun efendim.
Ekrem nerede?
İstanbul'da değil gibi görünüyor. Kim bilir nerede?
Hayırlı uğurlu olsun. Heyecanımız yüksek.
Senin burada ne işin var?
Eskimo kardeşlerimize iglu açtık.
Ne alaka?
İstanbul'da yaşayan Eskimo'lar var. Ben onların da belediye başkanıyım.
Öf.
Peki Mansur nerede?
Yıllardır konuşmayan bir aday arıyorduk. Tibet Belediye Başkanlığı için sizi düşünüyoruz.
Benim yorum yapmam doğru olmaz.
Derhal ikisini de bul bana.
Meral, biz adaya karar verdik. Bana karar verdik. <laughs>
Bensiz mi karar verdiniz? %1 oyu var ya bunların.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. En çok oy olan değil, en çok kriz çıkartabilecek olan önemli.
Peki siz nasıl ikna oldunuz ki?
Bir takım hediyeler dağıttım diyelim. <laughs>
Bana bakanlık verdi abla. Bana kimse bakanlık vermemişti. Anlayamazsınız.
Milli görüş için en uygun aday bence o.
Cumhurbaşkanının hiçbir önemi olmayacak ki. Hiçbir vasfının olmaması gerekiyor.
Biraz kırıcı oldu ama olsun. <laughs>
Her şey benim imzama bağlı olacak. Yörük Ahmet istemezse, Serok Ahmet onaylamazsa, Barok Ahmet imzalamazsa hiçbir şey yapamayacak.
Kemal, bunu konuştuk. Kazanacak aday lazım bize.
Hayır.
Nasıl yani?
Hep kazanacak aday çıkardık, kaybettik. Bu kez kazanamayacak aday çıkaracağız. Seçmen bir afallayacak.
Ters psikoloji.
AK Partililer bile nasılsa kazanamaz bu deyip oy verebilir, anlasana.
Dahice.
O zaman ben de masadan kalkıyorum. Bize pusu kurdular. Sis attılar bize. Aday dayattılar. Kemal'in adaylığını reddediyorum. Bana Ekrem'le Mansur'u bağla. Nasılsınız?
<laughs> Çok iyiyiz abla. Teşekkür ederim. Sizi sormalı.
Üzerinizde tarihi bir sorumluluk var. Aday olun. Ne oldu? Bağlantı mı gitti? Ya yazıklar olsun size be.
Allah rızası için abla.
Bir şey soracağım. Cumhurbaşkanı adayı olmak ister misin?
Aa!
Savcılar işte böyledir.
Yazıklar olsun.
Çek sifonu gitsin.
Şaka maka kalktı ya.
Kimse endişelenmesin, geri dönecek.
Affedersiniz, boş mu?
Buyurun, buyurun, boş tabii, buyurun.
Sağ olun.
Aa, Meral.
Geri döndü.
Adaylığını kabul ediyorum Kemal. Masaya tekrar oturmak istiyorum.
Hay hay, ama orası doldu. O yüzden seni şuraya alalım.
Ha? Ha?
<laughs>